Türkiye'de bireyler ısıtma konusunda genelde bireysel kullanımda yapılan hataların başında ısıtılmayan mekanların radyatörlerinin kapatılması geliyor. Böylelikle daha az yakıt yakacaklarını düşünüyorlar. Aslında daha fazla harcıyorlar. İkincisi yine radyatörlerin üzerinin önünün kapatılması en büyük hatalardan bir tanesi. Üçüncüsü cihazı tek başına kullanmak. Yani ona ek tasarruf sağlayacak oda termostatlarının takılmaması, dış hava duyargalı kontrol setlerinin takılmaması, bunların araştırılmaması, önerilmesine rağmen dikkate alınmaması bence diğer bir etken. Çünkü bu cihazlar kullanıldığı zaman %10-15'e varan tasarruf sağlanıyor ve aynı zamanda ısınma konforu artıyor. Diğer bir hata, mümkün olduğu kadar eve daha büyük kapasiteli cihazların takılmasının istenmesi. Bu merkezi sistemlerde de genel olarak bizim halkımızın yanlış bilgisinden kaynaklanan bir tercihidir. Normalde bir binanın ısı hesabı yapıldığında o binada da verilmesi gereken ısı miktarı neyse cihazın kapasitesi de onun kadar olmalıdır. Daha büyük kapasiteli cihaz seçildiği zaman hem yakıt sarfiyatı anlamında hem de işin konforu anlamında maalesef sorun çıkacaktır. O açıdan da bu hatalardan mümkün olduğu kadar kaçınılması gerekiyor. Bir de bu cihazların en önemli özelliği tabii ki çalışırken yıpranır olması ve bakımlarının yapılması konusunda maalesef hassas davranılıyor. Her yıl bakımının yapılması önemli. Bir başka konuda yoğuşmalı cihaz tercih edilerek yoğuşmalı cihaz teknolojisinin kullanılması da ve bu cihazlara yönelik olan kontrol sistemleriyle birlikte sistemin kurulmasının da biraz daha fazla tercih edilmesi tasarruf anlamında önemli.